Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Nolan oynayacağız. Hemen şuradan başlayalım. Karşıda ne var? Ormanda Gusion var. Gusion'a karşı rahat bir oyun geçirebiliriz. Nereden başladı acaba? Hemen bir bakalım. O da Blues'undan başlamış. Şunu alalım. Kaleye tanklamasın boşu boşuna. Gerçi çok can dolduruyor Hero ya. Belli bir yerden sonra. Hemen şunu da alalım. Araya bir tane A D sıkıştıracağım ki ormanı biraz hızlı dönsün. Bravo lan Valir. Adamsın. Hemen bir karakterimizi dörde kasalım seriden. Ha, bota gank bakabilirim aslında bunu bırakıp. Geliyorum dayı, ölme. Ulti atmamaya çalışacağım bunu ama atacağız herhalde ya. Keşke ulti atsaymışım direkt. Güzel kaçtı çocuk. Hemen şunu da alalım. Gusion yukarıda. Gusion'u gördük. Bir de bir gank bakabilirim aslında. Aha. Öldü bu. Güzel oldu ama smite'ımızı kullandık Turtle öncesi yakalamak için onu. Ne oluyor orada? Gusion birini mi kesiyor? Ultisini kullandı. Akai bana görüş verir ya. Öldüremeyebiliriz onu. Ama Gusion'un Blue'sunu oynayabilirim. Ultisi dönmeyecek Blue'suna kadar. Belki küçüğünde de yakalayabilirim. Deneyeceğim bir şeyler. Aslında yukarı da gidebilirim şu an ya. Çok fazla opsiyonumuz oldu bir anda. Aha. Sen yine öldün. Kes kanka bunu. E güzel. Bir de ben alsaydım güzel olurdu aslında. Tamam. Adamın ulti Q'sunu dodge'lamaya çalışıyorum iki saattir. Adam atmıyor da smite'ım yok dayılar. Akai kaç level? dört level. Yoksa oynardık Blue'suna ya. Hemen şurayı da dönelim seri seri. Siz ne yapıyorsunuz orada? Dikkat et reis. Öleceksin. Beni de öldürtme de. Bozdum onun ultisini. Bunu da keselim.
Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Oğlum benim alarmım çalıyor. Niye? Bir saniye arkadaşlar. Şunu hemen bir durdurayım. Ben de diyorum ki bu ses nereden geliyor? Düt dürü düt düt. Lucian acaba alıyor mudur şeyi ya? Lucian öldü ya. Kötü oynadık ha. Baya. Neyse Allah'tan ultisi multisi yoktu. Yine smite'ımı kullandım ben. O yüzden giremeyeceğiz. Sürekli önüme kill düşüyor. Almak istiyorum. O yüzden smite kullanıyorum. Keşke bana toksik yapmasanız ya. Çok üzülüyorum böyle yapınca siz arkadaşlar. İyisin lan kale ya. Bu sefer alacağız ama. Hadi saldıralım. Yalnız Benedett'i görmüyorum. Alttaki çalıya pusup beni dener mi ya? İyi güzel. Allah bende kalmıyor da. Claude'u ne yapacağız bilmiyorum. Çok öne geçmiş. Gidip düşürmem lazım. Buradan hmm, neyse bundan devam ya. Umutsuzluğa mı gitsem diye düşündüm de bir. Çok pahalı. Onu alana kadar elli kere bunu bitiririz zaten. Akai bunu çok coverlıyor ama ya. Zor keseriz. Vakit kaybedeceğiz. Yine bir ultini alayım ben. Alamadım da ya. Dikkatli olun beyler. Pasifim geldi. Şeyi kesebilirim. Kule altında. Aslında da. Ha. Geliyorum kanka ona. Claude ne yapıyor lan? Çok iyi. <clears throat> Niye killer bende kalmıyor ya? Bakayım öldün mü sen reis? Bu adam skill'lerini kullandı gördüm. Ama bu da öldü. Ultim gelecek. Reis geldi. Dur bakayım şunu ben bir keseyim ya. Ah. Lan bir tane oto atabilsem adamı keseceğim. Oto atamadım.
E sen kaşınıyorsun. Gel beni öldür diye yalvarıyorsun. Akayı. Kanka beni bir salla, ben şu ormanlara dönüp gidiyorum buradan. O kadar kill dönüyor ki oyunda. Beynim şu an sulandı sulandı. Sen niye düz vuruşunu... Oh öldü. Alo ne can veriyorsun be kanka. Valla. Çok güzel karakter ya. Çok güçlü. Hemen bir turtle yapalım. Neyse biraz Layla'nın oyunu açılmış oldu buradaki dönen fightlardan ötürü. Hemen bunu alalım. bir yedi. bir yedi ne lan? Ha adam. Güçlü Şirin. Hemen şunu da alayım. Geliyorum sana Claude. Seni bir öldüreyim ben. Çok güçlü görünüyorsun çünkü. Oğlum ben ne yapıyorum la? Tek attım adama direkt. Ama mid'e baksaydın ya kaleye, ben burayı temizlemiştim zaten. Nice feat Nolan. Oh my god bro. Oh my god. Kanka ben seni bir daha keseceğim bu arada. Bilgin olsun da sen bu kadar öne geçmişken seni ben bırakmam. Takım arkadaşlarım ölmezse bu adamı keseceğim birazdan. Biraz daha bekleyişe geçelim. Tamam. Akai'yi öldürelim. Ölsün bu da. Red çıkıyor adamın. Küçüğü var. dokuz. Bir daha bir Claude'un tarafına doğru geleyim de. Red'i isteyebilir çünkü Red'de kesebilirim onu. <laughs> Ölüşe bak lan, çok komikti. Tek yedi adam. Kanka sen kendi camplerini veya minyonlarını alabilirsin. Ben almayayım zaten, yeterince güçlendim. Güzelsiniz. Bir de bir bakabilirim aslında. Bu da bekleyeceğim, bir bir şeylerini kullansınlar da güme gitmeyek ya bu kadar öndeyken.
Benedetta tek attı ha bu arada yanlışlıkla bana. Ultisine çok az girdim, direkt damage yedim bir sürü. Kaleye bana can vermen lazım. Çık çık. Çık lan çık, öldüreceğiniz beni burada. Kayla gelseydi alırdık da. Can çalmam da yok. Boş boşuna girmiş olduk. La Atlantis alsam mı acaba ya? Yok ya, almayacağım. Sadece Claude için gerek yok. Ben zırh delmeden devam edeyim. Enerjim bitti ya. Lucian'a da istediğim gibi yapamadım. Arkama doğru atmam lazımmış ultiyi ya. Arkama düşüyormuş adam. Güzel. Hemen bir tane bundan alalım. Kanka Lord'a saldıramayız şu an, canım çok az. Canımı doldurmam lazım önce. Veya sen bana git can ver oradan birazcık. Heh, şöyle. bin beş yüz vuruyor Smite. Tamam, çok iyi oldu. Hiç et diye süt diye bile karışmadan aldık kolayca. Claude gel buraya oğlum. Akayı da botta. O çalıda base atmana izin veremem senin. Bizimkileri bekleyeceğim. Riske atmayacağım. Misillemesi var bir de. Burada adam. Sen ölme de kanka. Ulti var mı kaleye? Kes kanka onu. Canımı fullemiş yine oğlum adam. Hemen şunu da alalım. Biraz canımızı dolduralım. Korktum bir anda çalıdan çıkınca. <laughs> Nasıl kovalıyor? Antik falan mı aldın sen? Senin zırhın yok ve damage mi yemiyorsun benden kanka? Nasıl oluyor? Çok garip. Yani o kadar aldığı canın da hiçbir önemi yok normalde. Sadece can kastığınızda et oluyorsunuz sadece. Öyle görünüş yani. Başka hiçbir şey değil.
Herhalde beni keserler, gitmiyorum ama. Geçebilir miyim? Teşekkürler. Şeyler bitti, gelin. Orta koridordaki kuleyi açalım ya. Bizimkiler niye aşağıda ya? Açardık burayı. Evet, şu anda açıyor gibiyim de. Not bak you falan ettim. Ne diyorsun lan? <laughs> Yazmayı da bilmiyor. Ne yazmak istiyor acaba? <laughs> Geldim ona da. Bu reisimizi de bir keselim. Abi bir tane misilleme mi kurtardı onu? Yok, doğa rüzgarı varmış. Çünkü atıp bakmadım arkama bile orada. No way. Güçlü Şirin öldü. Bak o tak. <laughs> Şuraya bir ulti atayım da ölsün şu adam ya. Ölmedi mi oğlum o? Hadi bunu alalım. Kado. Kado. Adamsın Kado. Kado'yu azıcık kışkırtalım ya, dur. Ne yapıyorsun lan yine? Ultimden aldın adamı valla. Kado gel. Toplan. Gel Kado gel. Kado o blue benim Kado. Gel kanka gel, bunu al. Tüh, alamadım lan. Gusion. Dünyanın en iyi oyuncusu olacağım diyor ve öldü. Hoşça kal Gusion. Akai gel buraya. Saruman.
Oo, flash'ı kes. Dön. Ben niye tek başımayım şu an haritada? Biz Lord aldık. Herkes ne ara öldü? Şimdi bu adamın şeyi var. Ya sen niye her şeyi ağlıyorsun dayım? Oğlum herkese tek atıyoruz. Çok zevkli ya. Ama birazdan bizim saltanatımız da bitecek. Yani size söyleyeyim onu. <clears throat> Güçlü Şirin. <laughs> Tam play milay bile denemiyor artık. Bıktı hayattan. Aha, kaleye süpersin. Güzel. Tak ve bitiş. Uzun süre sonra oynadığım en kolay oyun olmuş olabilir ya. Hemen bir bakalım. Thank you Nolan. Thank you. Oh my god. Hemen bir profiline bakacağım. Ya da bakmayacağım. Yani oyunu ben taşırken bu kadar ağlıyorsa demek ki takımına toksik kötü bir adam gelse kim bilir neler yapacak. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.